<laughs> Kız çık çık o çukurdan eşek. Bak nereye girdi bak. Çekil oradan. Orayı da kazmışlar. Allah'ım her gün bir yer kazıyorlar ya. Ha, onunla oyna kızım. Aferin. Ya. Şşş. Böyle sabaha kadar ağladı bu Tagon. Şimdi şeyle kıskanıyor onu. Yani Tanya ile oynuyor diye kıskanıyor. Tanya aferin kızım. Bak o çukura gömüyor onu ya. <laughs> Gömdü oraya, gömdü gömdü. Şuna bak. Kız çık oradan. Çık. Dile bak. <laughs> Çık kızım oradan çık. Bak kız. Bak kız gel. Çık kızım. Hadi çık. Aferin. Bak bak tipe bak. Bak bak oradan ayağına geliyor ya. Ay Allah'ım. Koş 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 koş. Koş kızım koş kızım. Tagon bir sus ya. Of başım. Başımı şişirdin ha Tagon. Sus. Ha, su da yok. Heh, ne oldu? Hiçbirinde su yok. Şimdi su dolduracağım. Bekle. Bekle kızım bekle. Onlara yumurta verdim birer tane. Bak kız da suyu döküyor. Ha, hiçbirinde su yok. Allah'ım bu kızı içeri koysam bağırmıyor en azından. Şimdi ulaşamıyor ya ona. Doğru doğru doğru.